Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Genshin Impact hesabımda ne var onu göstereceğim. Geçen sene de buna benzer bir video yapmıştım. İşte Genshin Impact'in birinci yılında. Şimdi Genshin Impact'in ikinci yılını geçtik. 2 yıldır Genshin Impact oynuyoruz. Hesabımda neler var, neler değişti, totalde ne kadar para harcadım falan filan onlardan bahsedeceğim. Öncelikle karakterlerden, silahlardan falan bahsedeceğim. Wish'te ne durumdayım falan filan hepsini göstereceğim yani. Yayınları zaten izleyenler anlık olarak ne olduğunu görüyorlar ama YouTube'dan takip eden arkadaşlar tam olarak nelerim olduğunu bilmiyor. O yüzden bir göstermek istedim. Öncelikle arkadaşlar karakterlere bakacak olursak, daha da ilerlemeden önce kanalımı destekleyen bütün takipçilerime teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz mükemmelsiniz. Kanalımda sevdiğim şekilde hiçbir firmaya, hiçbir oluşuma bağlı kalmadan Twitch ve YouTube desteklerim sayesinde içerik üretebiliyorum. Hepinizi çok seviyorum diyemem, yalan söylemiş olurum ama dürüst içeriklerimi sevdiğiniz için teşekkür ederim. Her akşam 8'de Twitch'te yayındayım. Gelip izleyebilir ve bütçenizi sarsmayacak şekilde destekleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Yani bir sürü karakterim var ve 2 yıldır hala Mona çıkartamadım. Yani C4 veya C5 kikim var ama hala Mona'm yok. Hu Tao'm yok, Eula'm yok, Kokomi yok, Yoimiya yok. Tek olmadığını üzüldüğüm karakter de Yoimiya sanırım. Şimdi gelecek diyorlar. Bakalım. Umarım gelirse alacağız. Goro, Shenhe, Yelan bunlar yok. Tighnari zaten standart karakter oldu. Artık o da gelir diye düşünüyorum. 4 yıldızlardan da bir tek hangi 4 yıldızlardan Dori ve Goro yokmuş. Aslında Goro olsa oynar mıydım? Sanmıyorum. Dori'yi zaten oynamazdım. O şekilde yani. Bilmiyorum. Yelan bu karakterler içinde benim yani tek gönlümde yaradır diye... Yelan demişim, özür dilerim. Yoimiya. Benim gönlümde yaradır diyebileceğim tek karakter. Çünkü çok seviyorum Yoimiya'yı, oynanışını falan filan. Bayağı seviyorum. Yelan'ın da hani bunların da görünüşünü çok seviyorum. Shenhe'nin, Kokomi'nin, Eula'nın, ne bileyim bunların hepsinin görünüşünü seviyorum ama yani olsa gerçekten oynayacağım karakter büyük ihtimalle Yoimiya olurdu. Diğerleri olsa oynamazdım. Belki Kokomi'yi oynardım, bilmiyorum. Kokomi healer olarak iş yapardı yani. Şu ara sıra Barbara kullanıyorum. Onun yerine koyardım yani. Goro'yu, Shenhe'yi, Yelan'ı, Tighnari'yi pek kullanacağımı sanmıyorum ama Yoimiya'yı kesinlikle kullanırdım. Constellation'ları da göstermek gerekirse onu da çok merak eden oluyor. Hatta level'larını falan da göstereyim. Level'larını da merak edenler oluyor. Yani neler olarak neleri kasıyorum, neleri kullanıyorum bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar hiç kullanmadığım karakterler <laughs> var. Yani Thoma'dır. Ondan sonra şunları çıkartayım takımdan, sıraları şey olsun, düzgün olsun. Tek şu kalsın. Heh. Yani Thoma'dır, işte Candace'dır, Collei'dir. Bunları hiç kullanmıyorum. Razor Main hiç oynamadım. Genshin Impact'te oynayanların çoğu Razor Main oldu ama ben hiç o yoldan geçmedim. Razor DPS videosu Genshin Impact'te çektiğim döneminde en çok izlenen videolardandı. Çünkü herhalde Türkiye'de Genshin'i ilk çıktığında oynayanların %70'i falan Razor DPS oynadı. Bunu da aldık. Poğaça yanak. Hiç oynamıyorum. Amber'ı zaten sevmediğimi biliyorsunuz pek. Karakter tasarımını ve mangada kendisini ne kadar sevsem de Yani oyunda seviyorum. Lisa'yı da çok seviyorum ama kullanmıyorum. Chongyun belki ileride bir Ayaka'yla komp yaparım. Fetiş komp. Belki o zaman bir 70 falan yaparım ama kullanmıyorum. Dori'yi son dönem Sayu. Sayu son dönemde çok kullanıyorum. Yani özellikle çöl bölgesinde binek olmadığı için bir yerden bir yere giderken Sayu'nun E skill'i çok işime yarıyor. Noelle'i eski hesabımda, bir önceki hesabımda 90 falan yapmıştım. Bayağı kullanıyordum ama şu an kullanmıyorum. Ama şu anda şey çıktı yeni, onları da göstereceğim. Skyward çıktı. Belki gene bir Noelle DPS videosu gelir mi? İkincisi gelir mi? Hatta üçüncüsü olabilir. Noelle DPS videosu bir çektim. Tartaglia herhalde kasmadığım tek 5 yıldız karakterim. Yani şey saymıyorum. Aloy'u saymıyorum. Kasmadığım tek 5 yıldız karakterim herhalde Tartaglia ki kendisini çok severim gameplay'ini ama yani E'si 45 saniye zaten, bunu tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Yani Kaya'yı da seviyorum ama pek kullanmıyorum. Barbara, şimdi şuradan sonrasını 70'te olanları genelde kullanıyorum. Bazı istisnalar hariç. Barbara özellikle Cyno geldikten sonra bayağı kullandım. Kujo Sara'yı Raiden Shogun'la kullanıyordum ama yani Raiden Shogun'la Showcase dışında hiç kullanmadım. Yani çok fazla DPS videosu görüyorsun böyle, yani aman tanrım 500k 1 milyon vursun diye kullandım ama onun dışında hiç kullanmadım. Keqing'i oyunun başlarında kullanıyorduk, sonra hiç kullanmadım. Xianglin'i hala aktif olarak kullanıyorum. Spiral Abyss'ten çok kullandığım şeylerden biri. Xinyan'ı zamanında ilk çıktığında kullanıyordum. İşte C2'sinde özellikle şu işte damage buff'ıyla falan filan hoşuma gidiyordu. Rate buff'ıyla falan hoşuma gidiyordu. Xinyan. Xingqiu, Beidou, Fischl zaten bunlar benim hani bir takım kurduğumda ilk koyduğum karakterlerden biliyorsunuz. Şimdi Beidou'ya yeni kılıç da geldi. Daha fazla kullanacağız. Kuki Shinobu'yu yeni kastım. Daha 1-2 gün oluyor. Cyno ile beraber kullanmak için güzel. Hem Electro Application hani şey yapıyor. Hem enerji veriyor hem Electro Application yapıyor falan filan. Hem de heal atıyor falan. İşe yarıyor. Diona eğer ki bir takımda yani Spiral Abyss'te iki tarafta da şeye ihtiyacım varsa, kalkana ihtiyacım varsa kesinlikle kullandığım ikinci karakter olduğu için birincisi zaten Zhongli. Rosaria'yı zamanında severek aldım, kullanamadım. Sucrose'u Kazuha çıkmadan önce çok kullanıyordum. Şimdi daha az kullanıyorum. Yunjin'i de yani aslında güzel karakter ama yani bilmiyorum, takımı hiç uyduramadım. Mesela şey çok oynuyorum, Ayato çok oynuyorum ama şimdi koysam takıma gider ama şey yapamıyorum. Klee'yi ilk çıktığında çok sevmiştim ama oynamıyorum. Kiki'yi hiç oynamıyorum. Ganyu'yu sadece bir tane domain var ya, içinde sadece işte bu su slime'ları falan var. Orada lazım <laughs> olduğunda kullanıyorum. Jean'i çok kullanmak istesem de kullanmıyorum. Albedo neredeyse hiç kullanmıyorum. Xiao kullanmıyorum. Zhongli'yi eskiden takımdan çıkarmazdım ama son takımlarda koymuyorum. Çünkü hani 2 senedir kullanıyoruz karakteri, artık bir dinlensin yani.
Neyse, Bennett zaten kullandığım karakter. Yanfei'yi bir dönem kullandığım DPS olarak. Yani Bennett'i çok üstüne konuşmuyorum çünkü sürekli kullanıyorum Spirevis'te falan filan. Yanfei'yi bir dönem kullandım. Yanfei ve Heizou şu üçlü arkadaşlar benim için aynı kadere sahip. Bunların hepsini işte Ningguang, Heizou, Yanfei bunları bir dönem severek kullandım ama işte yeni 5 yıldızlar çıkınca işte içerik üreticisi olduğu için 5 yıldız kullanınca insanlar daha fazla seviyor falan filan. Daha fazla soru soruluyor. Sen de daha fazla öğreniyorsun içerik üreticisi olarak. İşime yarıyor. Diluc eski DPS'imiz zaten. Hatta eski 5 yıldızlardan 90 olan tek karakter midir diyecek olursak Venti'yi eskilerden saymıyorum arkadaşlar. Venti ilk karakter olabilir ama yani Venti hala yaşayan bir karakter. Diluc ölü bir karakter. Onu biliyorsunuz. Zaten şunlar da sürekli kullandığım DPS'ler diyebilirim. Ayato'yu yani Cyno çıkmadan önce sürekli kullanıyordum. Hatta Inazuma, Sumeru'da falan gezerken en çok kullandığım karakterlerden biri. Çünkü diğer genel olarak karakterler ultisiyle elemente dönüşüyor. Bu E'siyle dönüşüyor. O yüzden elementi E ile dönüştüğü için çok kullanıyorum işte. Şunların hepsi gördüğünüz gibi ultiyle dönüşüyor elementine. Aynı şekilde Ayaka'yı da kullanıyordum ama sonra Ayato çıkınca sattım. Ayaka'ya hala düzgün bir artifact seti bekliyorum. Blizzard Stray beni tatmin etmiyor. Traveler'da Dendro geldikten sonra 90 yaptım. Normalde 50'lerde sürünüyordu ama Dendro karakter lazım. Raiden Shogun hakkında konuşmuyorum zaten. Hani en çok kullandığım karakterlerden biriydi bir dönem. Ondan sonra da onu da Ayato gelince sattım zaten. Hala çok seviyorum kendisini ama yani şey yok, çok oynadım yok. Yae Miko'yu da çok kullanmıyorum. Yani severek 90 yaptım. Hatta şöyle skill'lerini de göstereyim yani. 10-10 falan yaptım ama pek kullanmıyorum. Ayaka'yı da pek kullanmıyorum. Yani kullanmak isterdim. Daha güzel böyle artifact bir seti gelirse kullanmak istiyorum. Venti, Kazuha zaten sürekli kullanıyorum. Sürekli yani takımda ya Venti ya Kazuha oluyor yani. Onun dışında da Itto, onu da bir dönem çok kullandım biliyorsunuz. Şu anda da Cyno kullanıyoruz. Hızlıca Constellation'larından da bahsedeyim arkadaşlar. Genel olarak zaten hepsi C0 5 yıldızlarımın. 4 yıldızlardan da şöyle hızlıca göstereyim. Merak ettiğiniz varsa hani bakabilirsiniz. Çoğu yani bayağı C6 karakterim var. Ama yani kaçını kullanıyorsun dersen çok azını kullanıyorum. Mesela atıyorum bunun C6 olmasını isterdim. Çok işe yaramıyor Constellation'ları ama gene isterdim en azından şu skill Constellation'ları olsun isterdim. Kuki Shinobu'm C1, bu da C2 olsun isterdim, işe yarar. Çok fazla C6 karakterim var dediğim gibi. C4 Diona Kiki'm var. Ama genelde limitli karakterlerden sanırım Albedo hariç hepsi C0. Hani limitli 5 yıldızlardan. Bunları saymıyorum. Bunlar Diluc falan şey. Standart karakter. Standarttan atıyorsun çıkıyor.
Constellation'larımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Genelde gördüğünüz gibi C0 5 yıldızlar, diğerleri de C6 baya. Niye bunu C6 yapmıyorum? Çünkü C6 yapınca Pyro'ya dönüşüyor ve ben onu istemiyorum. Bazı karakterleri bozuyor. O yüzden istemiyorum. Ben çok az karakteri bozsa da artık mesela Cyno'yu bozmuyor, Raiden Shogun'u bozmuyor, Itto'yu bozmuyor ama Ayaka'yı bozuyor mesela ve bu beni mutlu etmiyor. Neyse. Düz silahlardan da bahsedecek olursak arkadaşlar. Skyward konusunda biraz şanslı gibiyim yani. Geçen tek wish'te bunu çıkarttık. Yani 20 pity'de falan 15 pity'de falan çıkarttık. O pity'lerimi de göstereceğim, merak etmeyin. İki tane Skyward Atlas var. Keşke birleştirmeseydim, daha iyi olurdu ama yani öyle birleştirdim yani. Bunları birleştirmiyorum ama Yoimi'yi alırsam üçüncüye artık gerek yok yani. Üçüncüyü birleştiririm. Limitli olarak da hani limitli silah olarak diyeceğim de Engulfing, Storm Thresher ve Mistsplitter var. Hayır arkadaşlar, Jade Spear standart. Abi o da sınırlı değil mi? Hayır, bu şeyden çıkıyor. Standarttan çıkıyor. Bunu çok sınırlı şey yapan var. Shao'nun mızrağı diye sınırlı item sanan var. Hayır. Sınırlı değil işte. Şunlar var sınırlı olarak. Ki zaten hepsi de kendi karakterlerine takılı genel olarak. Biliyorum bu Ayaka ile beraber geldi ama bence Harran'dan çok daha iyi Ayato için, onu söyleyeyim bakın. Mistsplitter Ayato için çok iyi çünkü şeyi kullanırsanız, neydi onun adı? Harran'dı yanlış hatırlamıyorsam silahın adı. Harran'ı kullanırsanız işte diğer karakterlerin skill'lerini falan atmak zorundasınız. Burada kendisi bütün buff'larını sağlayabiliyor. Ondan sonra wish'lerimi falan da göstereyim arkadaşlar. En son Cyno çıkarttım. Cyno'yu çıkarttıktan sonra da belki erkenden bir C1 alırız diye. Çünkü C1'in de Cyno şey yapıyor. Attack speed alıyor. Belki onu alırız diye bir 40-50 wish attım. Hemen bakalım kaç atmışız. 50 attık herhalde. Evet, 50 wish atmışız. Alamamışız bir şey. O yüzden durdum. 70 tane wish'im var. Hatta şöyle şey yapacak olursak. 74 tane wish'im var. Bunlarla neyi alacağız? Nahida'yı alacağız. 50 pity 74 büyük ihtimalle alırız diye düşünüyorum. Çünkü daha 10 pity, 10 wish falan filan gelecek. Bir şeyler yapacağız. Burada da tabii ki 0 wish'imiz var. History'yi de göstereyim. Skyward Pride çıktı daha yeni. Daha 2 gün önce Skyward Pride çıktı. Ondan hemen önce de Skyward Harp çıkmıştı zaten. Ondan önce de hemen Kiki çıkmıştı zaten. Bu standart banner'da şanslı gibiyim ama yani aşırı şanslı mıyım o da tartışılır yani Kiki ve Skyward 3. Skyward Harp.
Bu arada daha 6 aydan eskisini göstermiyor, haberiniz olsun. O yüzden abi diğer attıkların nerede diye sormayın. 6 aydan eskisini göstermiyor genel olarak bu wish şeyleri. Neyse, bunu gösteremiyorum çünkü buraya bayağıdır atmadık. Yok pardon. Burayı gösteremiyorum çünkü buraya atmadık yani. En son yanlış hatırlamıyorsam Red Horn'u almıştık buradan. Ondan sonra da bir şey almadık diye hatırlıyorum. Belki böyle bir Staff Homa falan filan gelirse, hani böyle Staff Homa artı böyle güzel bir şeyle falan, hani Staff Homa, Solar Pearl falan beraber gelirse alırım ama hani Elegy ile kürek ikisi de çok kullanacağım şeyler değil. Kürek güzel Cyno için ama sadece Cyno için güzel yani. İleride bir karakter çıkarsa kullanamam. Hesabım böyle. Başka ne itemler var diye merak ediyorsunuz arkadaşlar. Size şu artifact kısmını göstereyim. Çok fazla bana artifact ile ilgili şey geliyor. Abi şu artifactleri nasıl kastın falan filan diye. Arkadaşlar artifactler oynadıkça gelen bir şey. Bunları para vererek alamıyorsunuz. Zaten ben oyuna para da vermiyorum. Yani oyunu ne kadar uzun süre oynarsanız o kadar çok artifactiniz oluyor. Bir hesabın ne kadar iyi artifactlerinin olduğu da zaten onun ne kadar çok artifact domaini yaptığından ortaya çıkıyor. Hani iyi artifact şansı düşük ama şey yaparsanız, hani çok fazla artifact domainine girerseniz düzgün şeyler çıkartma şansınız var yani. Atıyorum benim neyim var düzgün gösterebileceğim. Mesela en son Cyno'nun itemlerini kastık. Yani Cyno'nun itemlerini gösterecek olursam size, yani göreceli olarak hani ortalamanın üzerinde artifactler. Cyno'da buraya Elemental Mastery takmayı seviyorum. Hani ortalamanın üzerinde artifactler, yani God Roll hepsi böyle 40 CV 50 CV olmasa da gayet işe yarayan şeyler. Bunlara ulaşmak için de arkadaşlar, hani mesela Raiden Shogun'da da artifactlerim güzeldir. Bunlara ulaşmak için arkadaşlar çok fazla artifactiniz var. Yani siz sayın kaç sıra, hani kaç tane 20 level artifact'im var. 20 level artifact'e gidene kadar da hani kaç tane artifact'i yedirdik yani, siz onları düşünün. Daha bir sürü artifact'imiz var yani. Oyuna yeni başlayıp böyle abi ben de Adventure Rank 55'im, benim de artifact'im yok. Niye senin gibi artifact'im yok? Veya işte bana böylesi çıkmıyor. Bazen işte artifact videosu atıyorum. İşte şunu atıyorum. Vay işte ne güzel 32 damage'li işte Elektro diye. Tabi aranızda 50 damage olan da vardır yani, ona bir şey demiyorum. İnsanlar şey diyor ya, diyor bana niye çıkmıyor diyor, ben de çok uğraşıyorum diyor. Arkadaşlar yeterince uğraşmıyorsunuz. Yeterince uğraşsanız çıkar. Yeterince uğraşmak da zamanla ilgili, hani oyuna para verseniz de biraz hızlanıyor bu ki oyuna para vermeyin, onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şundan 470 tane var. Bundan 2700 tane var. Artık 2 tane karakter kasacak kadar, 1,5 karakter kasacak kadar var ki son dönemde Cyno'yu ve şeyi kastım. Neydi onun adı? Kuki Shinobu'yu kastım. Diğer şu çarçöp itemlerin hepsinden birer milyon tane var arkadaşlar. 2000 tane işte bundan.
Ne bileyim en son çıkan bu herhalde. Bundan 500 tane var. Sonra bundan işte 700 tane var. Hani işte 2000 tane bundan var. Yani bunların hepsinden bol bol var yani. Kitapları da işte biraz var. Bunları da atıyorum kim gelirse kasacağız işte. Yoimiya hangisini istiyor bilmiyorum. Yoimiya bunu mu istiyor ama umarım Yoimiya'ya lazım olandan vardır elimde. Şu çok Yoimiya itemine benziyor. Emin değilim. Yoimiya olursa bunlar da işine yarar işte. Bunlar yani elimizde var. 17 tane niye varsa bundan var. Şunlar niye bunları kullanmamışım diye elimde var. Bunlar eventlarla gelenler arkadaşlar. Eventlar oynadıkça bunlardan elimden birikiyor. İşte geçen şey çıktı. Skyward Pride çıktı. Hiç kasmadan direkt 80 level'a getirebildik. Hani hiç şey kasmadım. Domain girmedim. Eventlardan falan gelen şu parçalarla 80'e yaptım. 90 içinde bayağı kasmam lazım. Yani şunları kasmam lazım. Yemek kısmında gösterecek bir şey yok. Burada da işte pek gösterecek bir şey yok. Aha, bir biletler var bu zımbırtılar. Bunlardan biraz var. Yani craftlamıyorum. İleride bir şey lazım olursa craftlarım. Mesela Kazuha çıktı. Kazuha çıktığında işte nerede o zımbırtı? Kazuha'nın işte Iron Sting'ini craftladık buralarda bir yerde ve ben göremiyorum. Silah şurada işte. Kazuha'ya bunu craftladık. Gayet güzel Kazuha'da kullanıyorum. Ondan sonra başka da bir şeyimiz yok yani böyle anlatabileceğimiz. Şu silah taşından kaç tane varmış? 5300 tane silah taşı var. Bunlar görev zımbırtıları artık merak eden varsa ne var diye. Bunlar da şeyler hani şunları mesela hatırlamayanlar vardır. Bunlar güzel eski eventlarda vermişlerdi. Bunlar bu şekilde yani. Mesela bunu açmıyorum. İleride atıyorum bir şey lazım olur. Bir şey gelir. Güzel bir karaktere, güzel bir 4 yıldız karaktere veya 5 yıldız karaktere güzel gelecek bir şey olur. Elimde eksik olur bir şey. Ona göre açarım diye şey yapıyorum. Ev sisteminde de pek bir şey yok. Yani ev sistemim bomboş. Ev sistemini hiç göstermeme gerek yok. Sadece bir tane merkez var yani. Ama ev sistemim son level'da yani. Sadece çer çöp koyarak 10 level yaptım ev sistemini. Başka gösterebileceğim ne var? Şimdi arkadaşlar para kısmını göstermek istiyorum. Şu an sadece Welkin Moon'um var. Welkin'i de işte Nahida için aldım. Bir iki aydır falan almıyorum Welkin Moon'u. Battle Pass'im yok. Şu kristalleri de uzun dönemdir almıyorum yani. Çok uzun dönemdir almıyorum. Şunlar nereden geldi diyecek olursanız arkadaşlar Battle Pass'ten Battle Pass demişim, zımbırttan geliyor. Welkin Moon'dan geliyor. Bir tane yanlışlıkla harcamışım bu arada. <laughs> Ay, karakter outfit alırım diye biriktiriyorum belki, işte Welkin alarak bir şunları birini mesela Dilio alırım diye biriktiriyorum belki. Ama yani bir <laughs> düşünsenize 2479'da kalsa çok komik olur yani. Abi öyle kalmaz bu arada, hani 300-300 geliyor neyse.
Yani bu şekilde oyuna da para harcamıyorum arkadaşlar. Bir dönem oyuna hani para yatırdık. İşte mesela ilk Zhongli Banner'ı dönemi falan filan. İlk Raiden Shogun dönemi 2.0, 2.1'de. En son Genshin 2.1'de para yatırdım ben oyuna. Düzgün şekilde. Ondan sonra sadece Welkin Moon ve Battle Pass alıyordum. Bir süre sonra Battle Pass almayı bıraktım. Zaten son birkaç aydır da Welkin Moon da almıyordum. 3.0'da almadım mesela. Hani 3.1'e girdik. 3.1'de almayacaktım ama Nahida hoşuma gitti. Cyno'yu aldıktan sonra wishlerimin Nahida'ya kadar yetmeyeceğini düşünüp aldım. Size tavsiyem almayın. Yani alacaksanız da sadece Welkin Moon alın. Başka hiçbir şey almayın. Yani onu da almayın diyorum ama alacaksanız da illa Welkin Moon alın. Battle Pass zamanında çok aldık. Hani zamanında çok aldık Battle Pass ama şu anda almıyorum. Hani zamanında çok Battle Pass aldığımı şuradan görebilirsiniz. İşte Viridescent Hunt 1 var. Bu 4. İşte ne bileyim hepsinden bol bol almışız yani. Solar Pearl bir tane var. İşte bak sırf şu 4 ay işte. Şu bir ay. Bir de şey vardı. Kılıç vardı. 3 ay bu var. Yani bunların hepsi Battle Pass. Hatta bir ay Battle Pass aldım ve o ay oyunu oynamadığım için o ay sinirlendim oyuna. Oynamıyorum dedim ve şey yaptım. Bir ayın Battle Pass'ini öyle yakmıştım yani. Bu şekilde bir sürü şeyimiz var yani. Bir de mızrak vardı. O mızrak nerede ya? Ben kesin kasmadım. Ha, mızrağı almışım, kasmamışım mesela. Bir sürü de Battle Pass silahımız var ama kullanmıyoruz. 4 yıldız karakterlere veririz artık. Neyse. Bu şekilde yani arkadaşlar hesabımda neler var videosunun cevabı bu. Bunlar var. Neyi almayı planlıyorum zaten video boyunca söyledim ama Nahida'yı kesin alacağım. %100 Nahida çıkartıyoruz. Hani şu an rate up'ım yok. En son Cyno çıktı ve 50 pity'deyim. Hani büyük ihtimalle hani iki tane onlu daha atsam çıkacak. Yani 70'e denk geliyor. 70'lerde çıkar diye düşünüyorum. Ondan sonra da artık yani Nahida'ya da şey yaparız. Eğer ki elimizde Wish kalırsa %50'yi kazanırsak Yoimiya gelirse yani gelebilir diyorlar. Yani gelmeyebilir bilmiyorum. Çünkü bayağı oldu gelmeyeli. Gelirse alırım. Yani denerim en azından almayı. Ondan sonra istediğim karakterler arasında Dehya var arkadaşlar. Çünkü farkındaysanız hani o kadar karakter gösterdim ama düzgün ateş DPS olarak bir şeyim yok yani. İşte Hu Tao yok, Yoimiya yok. O yüzden Yoimiya planlıyorum. Onun dışında başka Nilou'ya basmayacağım büyük ihtimalle. Nilou çok güzel. Tasarımını çok sevdim. Çok güzel görünüyor ama %99 yani Nilou'yu almayacağım. Böyle bir tane izleyicim gelip buyur sana Dante'cim 5000 TL kendine Nilou al derse anca öyle alırım. Onun dışında Nilou'ya wish atmayı planlamıyorum. Yani çok fazla kazanamıyoruz bu tip şeylerden. Hani Genshin YouTuber'ı olmak aşırı fazla kazandıran bir Para yok yani o kadar bir şey alacak yani her banner'da 100 dolar 200 dolar atayım diye bir şey yok. O yüzden hani izleyiciler şey yaparsa belki alırız, yoksa Nilou'yu geçeceğim. Ama Nahida'yı alacağız. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Başka bir şey var mı gösterebileceğim sanmıyorum. En son World Exploration'ı göstereyim yani ne durumdayım. Diğer bütün kısımlar zaten %100 işte şuralar falan filan, Enkanomiya falan filan her yer %100. Chasm falan her yer %100. Yeni gelen bölgelerde arkadaşlar, yeni gelen bölgelerde de işte 95, 87, 82, 70, 63, 86, 94 şeklinde yani 3.1'e kadar mesela şurayı %100 demişim. Hiç farkında değilim bu arada. Yeni gelen bölgeye kadar da şuraları bir işte %80'lere 90'lara getiririz. %100 yapmaya uğraşmayacağım bu arada artık. Bir tane iki tane sandık kalıyorsa da kalsın yani, başımızın gözümüzün sadakası olsun. O kadar yani kendimi yormayacağım artık Genshin Impact'te. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her akşam 8'de yayınlarımız var. Genellikle son dönemde Genshin Impact oynuyoruz. Ayın 20'sinde Tower of Fantasy 2.0 güncellemesi geliyor. 2.0'da Tower of Fantasy'ye gireceğiz. Merak etmeyin. Ben de zaten kendim yayın dışı oynuyorum Tower of Fantasy. Yayınlarda genel olarak yeni şeyler geldiği için hani yeni şeyleri bitirelim diye Genshin Impact oynuyoruz. Yayın dışı Genshin Impact oynamıyorum mesela. Sadece yayınlarda oynuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her akşam yayınlara gelmeyi unutmayın. Öpüldünüz. İyi oyunlar. Bay bay.